Imposter olamıyorum Barışcan gibi.
Furkan sana güven.
Bana güven Hamza gel. Az önce ben senin sayende birini yakaladım.
Yo Furkan'a güvenme.
Furkan sen
<laughs>
Hamza bak az önce impostor oldum ben.
alamam.
Bu, bu maç kesin olamam, gel benimle gel.
Yo yalan söylüyor. Dört el üst üste gelmişliği var yani bu oyunun.
Hatta bir arkadaşım benim beş kere geldi. Artık yeter diyordum.
Yeter yeter.
<laughs>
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 Abi gerçekten dayanamayacağım artık.
Abi
Gerçekten dayanamayacağım.
<laughs>
yapmayın,
Bak kaç,
Abi,
yapmayın.
kaçıncı el olacak? Daha yemin ediyorum beş dakika oynayamadım şu oyunu ya.
abi, abi,
Bir şey diyeceğim, kime gü- Hamza sanki
Abi bu diyor ya.
Susun da katilin kim olduğunu söyleyeyim.
Furkan'la mı gittik?
Bir susun da katilin kim olduğunu söyleyeyim.
Ne?
Ensar.
Tamam söyle.
abi ben de bir şey
Ensar.
Tamam, Ensar'ı oyladım ben onu.
söyleyebilir miyim? Bir dakika, ben bir şey söylemek istiyorum.
Öyle.
Abi e, şimdi siz bir kişiyi öldürdünüz. Öldürdüğünüzde adam geldiğinde siz mi reportlarsınız, adamın reportlasına izin mi verirsiniz?
Abi görüşüm kısıtlıydı. Report çıktı.
Abi yürü git ya.
Ben kimin öldüğünü bile görmedim.
Ama bak adam öldürdü.
Senin yanındaydım.
Ben de o reportladı, şimdi bana suç atıyor.
Bak yalan.
Abi olayı anlatırsanız ben özetleyeyim mi?
Abi Ensar, Ensar yalan söylüyor bu arada.
Olayı biriniz anlat.
Abi olay ne biliyor musun?
Bak şimdi ben anlat.
Olay ne biliyor musun? Hamza laboratuvara indi. Yusuf da orada, Yusuf da indi. Ben biraz bekleyip aşağı indiğimde y- y- şey ölüydü. Ventlemeye doğru gidiyordu.
Yalana bak.
Bak ventlemeye doğru hayır hayır.
Kalabalık içinde biri mi öldü? Kalabalığın içinde biri mi öldü?
Üç kişiydik orada.
Ya yalan söylüyor bu arada.
Hamza oradaydı. Bir dakika sen bir susar mısın? Hamza oradaydı.
Allah ben de Ensar'dan şüphelendim.
Hamza indi aşağıya. Bak Hamza aşağı indi.
En son ben geliyordum.
Ben de bir şüphelenmedim değil.
Abi bir de ben anlatayım mı? Bir de ben anlatayım. Taş vurma görevi yapıyordum. Belki beni görmüşsünüzdür sağ tarafta.
Evet.
Hı hı.
Oradan çıktım.
Aynen abi.
Evet.
Medbay'de görevim vardı. Direkt Medbay'e doğru geçtim. Medbay'e indim. Elektrikler kapandı zaten ben giderken. Aşağı doğru inince report tuşu çıktı. Böyle biraz etrafta dolandım. Baktım Ensar var orada. Direkt raporladım. Ensar kesmiş yani.
Reis Ensar'a herkes oyluyor.
Kimin öldüğünü bile görmedim yani.
Ensar.
Ensar.
Ensar'a.
Verdim abi Ensar'a.
Ben de Ensar'a verdim.
Aynen abi. Hadi kaybetmeye mahkumsunuz abi.
Japon'da Ensar.
<laughs>
Kaybetmeye mahkum. Yusuf burada haberiniz olsun. Ben değil ben.
Abi herkes Ensar'a mı verdi?
Evet çünkü
Ensar sen nerenin şerefsizisin kanka? Ha?
<laughs>
Lan sal da oynayayım oğlum lan.
Evet. Ben sana dedim benimle gez diye.
Ben Sibel'le takılacağım.
İnanmadın.
Şimdi diğer el onunla takılırım, o öldürür ya.
Ya.
<laughs> ya
Vallahi imposter bile olsam seni öldürmeyeceğim.
yapmayın yeter artık. Adamı öldürüyorum tak adam başkası geliyor ya.
Ensar çok çabuk yakalandı.
Siz orada bir oyalanın abi. Umurumda değil.
Buraya bir gelin abi.
Abi gözümün önünde öldürdü Furkan.
Git be. Sibel gereken cesedi gördün mü?
Nereye gelirken? Ha hayır.
Storage'dan communication yolunda.
Kanka kim biliyor musun? O zaman Japon.
Kim?
Japon.
Emin misin? Oradan o mu geldi?
Çünkü evet Bekir'i ben yukarıda bıraktım kanka. Japon altta dünya görevi var ya ben inerken oradaydı. Ondan sonra yukarıya çıkmış öldürmüş demek ki.
Ben değilim diyor.
İyi bir savunman var mı
Ben bir
Kanka ben en son gördüğümü söylüyorum.
Japon?
Bak siz hepiniz kapalı kalmıştınız tamam mı? Tek orada Japon yoktu.
Tamam.
Ben vardım dışarı.
şey söyleyeceğim. Ee, report geldiğinde ben şey kafeterya Beacons arasında
Evet.
Nerede gördün Medet seni? Abi bir şey diyeceğim. Benim yanımda olan kişi kimdi? Admin'de.
Elektrikte yoktu bu arada.
Ben, ben adminde kablo bağlıyordum Duran abi, ben olabilirim. Ben seni görmedim ama kablo bağlıyordum.
Be
Bir dakika. Yusuf, Japon elektrikte miydi?
Ka- Evet, aa, evet.
Abi şey var ya, elektriğin girişinde kapı var ya, orada oradaydım.
Tamam. Sen el cesedi nerede buldun kanka?
Kanka storage'ın sağında communication'ın olduğu yok. Bilgisayar odası var ya bir tane.
Tamam işte. Japon'la Bekir orada tek kaldılar. Tamam Japon elektriğe gelmiş olabilir. Kapılar kapandığında ben vardım.
Okey okey verdim ben.
Medet bir ya hepimiz oradaydık. Japon yoktu.
Tamam verdim ben. İnşallah doğrudur.
ben de.
Yani bence de o.
O zaman Sibel'den şüphelenirim yani Japon değilse.
Abi Japon değilse tamam beni asabilirsin. Hiçbir sıkıntı da yok yani.
Bence değil ya, bilmiyorum ama emin değilim.
Ben değilim kaybedin.
Ben verdim. E, Sibel kesin konuştuğu için verdim inşallah. Doğrudur.
Aynen.
Abi tamam asın bak asın siktir lan.
İlk defa sana güvendim lan.
Asın değilse beni asın bak.
Yapan
O kadar net. Değilse asın ki.
Medet
öyle yaptı.
İkisi de değil bence.
kendime verdim zaten diyor. <laughs> Medet hadi kanka oy ver de bit bitsin.
<laughs> Adam delikanlı gibi kendine vermiş harbiden.
<laughs> Medet de bana vermiş.
Sibel'e
Imposter mıydı? Ayda al işte. Hadi.
Ha, ananı. Abi asın bak burada bekliyorum abi ben basacağım hatta.
Bir kişiyi daha kaybetmeyelim dur. Bir, bir kişi daha kaybetmeyelim. Biraz oyna. Ben bulacağım şimdi. Yaklaş.
Şey söyleyeceğim ben.
Nerede?
E, tam kamera odasına çıkıyordum. Geldi sol tarafa çıktığımda kameranın önünde buldum.
Etrafta biri var mıydı?
Furkan oradan geçtin yani görmedik. Senle ben elektrik odasının önündeyken yeşille mavi içeride kalmıştı galiba değil mi? Yok, yeşille beyaz mıydı?
Aynen.
Kanka önceki turumuz, önceki turda sen iyice sıçtın çünkü oraya karıştırma şu an.
E, şey,
Evet kanka ne yapayım amına koyayım, sol tarafa giden bir kameraya giden bir kişi vardı zaten.
şey söyleyeceğim.
Abi ben self report ihtimalini düşünüyorum şu an.
E,
Çünkü elektrikten çıkarken ikisi çıktı.
Abi. Abi ben o zaman şöyle düşünüyorum. Bak eee, kapılar kapandığında biz dördümüz Sibel, Furki, Reşa, ben kapıdaydık.
şey, Medet neredeydi? Medet.
Eee İçeride kalan Reşa'ydı.
Evet.
Reşa görev yapıyordu. Sibel'le Furki de dışarıdaydı, doğru mu?
Doğru.
Evet.
Aynen. Şimdi Sibel ya da Furki'den ikisinden biri imposter olsaydı biz üçümüzün orada olduğunu bildiği için adamı öldürmeye başka bir yere giderdi.
Aynen öyle.
Bence Sibel'le Furki değil. Reşa içerideydi.
Evet.
Ee, kapılar açıldığı anda beni indirip vent atabilirdi. Gerçi çok dikkat çekerdi ama yani o biz dördümüz oradaydık.
Evet. Ben görmüştüm zaten.
Bir tek yanımızda olmayan Medet'ti.
E,
Bence Kilav'ına gitti Medet.
Abi yok, o yolda o an kill anlamazdı.
ben Medet'i görmedim. Hayır.
Şey cooldown vardı çünkü o kadar hızlı alamazdı. Oyun yeni başlamıştı. Kapılar açıldı, dağıldık. Ondan sonra alındı o kill.
Ya Medet sol tarafa gitmişti. Orada değildi zaten de. Ya o zaman bu durumda ee, yeşil kalıyor.
Ben self-report ihtimalini düşünüyorum şu an sadece.
Ben de öyle diyorum.
Yani bakın oy verebilirsin ama ben sola gittim. Tam kameranın önünde.
Neredeydi? Tam kameranın önünde miydi?
Girişte.
Girişte. Ben kumar oynamayı düşünüyorum ama. Neyse beş kişiyiz ya, bir tur daha dilensek mi?
Abi ben Medet'ten şüpheliyim abi.
Skip verdim.
Bir tur döneceksek dönelim.
Ben bir tur döneceğim de kanka ben Medet'i inceleyeyim.
Yani.
Abi pardon. Bakarım ya, Medet değil gibi düşünüyorum. İçimden gelmiyor yani.
Bakalım.
Bu arada Japon'dan özür dilerim. Yani en son öyleydi yani.
Abi size büyük bir info vereyim mi? Eğer imposter oluyorsanız Furkan'ı kesin ve ondan sonra bulunmamayı tercih edin.
Ensar kankacığım lütfen konuşmasana ya.
Bu cümleden ben bir şey anladım. Bu cümleden ben bir şey anladım. Şşş, gel. Geri gel, geri gel.
Hamza öldüğün yere gelsene bir.
Kanka nerede öldüm ben? Ha tamam geliyorum.
Nerede durdun Hamza? Şuradan mı?
Senin oğlan daha burada lan bana yazdık ya. Gel.
<laughs> Hamza, senin verdiğin linkten indirim de bu ayrıştırma hatası verdi.
Kanka bir sıkıntı var. Ben tekrar silip yükleyeceğim ya zaten.
Onlar senin kostümlerin açılıyor bro. Oradan indir.
Kanka telefondan giriyorsun sen herhalde ya. Nereden giriyorsun?
Ben telefondan giriyorum da hani sen indiriyorsun ya onu.
Aynen.
O zaman senin bütün kostümler açık mı oluyor? Ne bileyim.
Kanka aynen kostümler açık oluyor. Bilgisayardan giriyorum ben. Dediğim linkten indirdim.
He. Ben de diyorum nasıl bunlar da kostüm bir de He, ben dedim para yatırılmaz bu.
Para yat.
Bir tane internetten öyle link verince şüphelendim acaba hile mi bu?
Yok yok ben hileci biri değilim oğlum.
Aha aha birini kesmiş.
Lan sus lan sus.
Ya gördüm. Reşa öldürdü.
Ben neden kesin adam?
Duran bu sefer yine bana güven. Bu sefer Japon'dan özür dilemişim zaten.
Buram abi. Ben gözümün önünde kestim.
Reşa. Ya hayır.
Aynen.
Reşa öldürüp report etti.
Ben öldürdüm. Yaptım. Sonra ne yapıyorsun?
Hayır az önce zaten Duran fark ettiysen Furkan dedi ya self report falan filan şüpheleniyorum. Aklımızda bulunsun dedi.
Abi b- yani ben öldürdüğünü gördüm ama bak report butonu da açıldı ama kimin öldürdüğünü görmedim.
Şey söyleyeceğim. Bir,
Reşa'ydı çünkü ben oradaki şey o şeyi açıyordum hatta.
bir, bir dakika.
Ondan sonra bir baktım zaten Furkan'la ben girdik oraya.
E,
Reşa sonradan geldi. Bak seni döverim.
tamam ben dinledim. E, bir sen dinle beni. Şey, e, ilk Japon'u susadın. Ondan sonra ben asıl dedim. Orada boş duran yok. Asmadım seni.
Abi kazandıracağız bu arada adama ya.
Şimdi, e, ikincisi
Evet.
şey söyleyeceğim.
Evet.
İkincisinde Furkan'a e, savunma yaptım. Sen şey söyledin. E, ikimiz kaldık öldürebilirdin falan.
Az önce
Öldürmedim.
Hı hı.
Kendini sevlemek için yaptın. Şimdi tam arada e, demin, demin, <laughs> demin Furkan da ve <laughs> ya abi şey Velas
Ay. <laughs> Az Duran lütfen Reşa <laughs> yaz yoksa kaybedeceğiz. Heh, süp ya bu Duran var ya son hareketler öyle bir güzel yapıyor ki.
abi
Abi bir şey diyeyim mi?
abi
Ya süpersin.
Harbi son hareketleri. Abi bir tek son
Ta- abi hatırladım
Duran abi
hareket.
hatırladım.
hayret ya.
Ha.
Hatırladım, koridora çıktığımda gördüğüm yeşilliydi. Report butonu da açılmıştı. Son anda bir, bir saksıyı çalıştırınca fark ettim abi. Tamam.
Abi bundan sonra Furkan net seni öldüreceğim kanka. Bak haberin olsun, net seni öldüreceğim oğlum.
Ensar, Ensar kanka bir şey diyeyim mi? Şş. Kanka harbi diyorum imposter olayım cidden benden uzak dur oğlum.
Görmedim. Harbi diyorum görmedim.
<laughs> Ben seni bir kere öldürdüm lan.
Sus kanka, hakkını helal et.
Hamza, Hamza.